Ee, arkadaşlar merhaba. Seyyid-i Kürdi Hazretleri ile kendi kendini inşa etme projesinin yirmi ikinci videosunu deniz kenarında size çekiyorum. Umarım e, sesim net geliyordur. Tarihçe-i Hayat, Hayat adlı e, eseri üstadın elimde dört yüz on ve dört yüz on birinci e, sayfada güzel bir e, dua var ve farkındalığımızı e, arttıracak bazı cümlelerle Üstad Hazretleri bize sesleniyor. Biz de onun sesine kulak verelim. Şöyle dört yüz onuncu sayfada Üstad Hazretleri der ki: <clears throat> Ey Kadir-i Hakim, ey Rahman-ı Rahim, ey Sadıkul Vaadil Kerim, ey İzzet ve Azamet ve Celal sahibi Kahhar-ı Zülcelal. Bu kadar sadık dostlarını ve bu kadar vaatlerini ve bu kadar sıfat ve şuunatını tekzip edip, yani yalanlayıp, saltanat rububiyetinin kati mukteziyatını ve sevdiğin ve onlar dahi seni tasdik ve itaatle kendilerine sana sevdiren hadsiz makbul ibadının hadsiz dualarını ve davalarını reddederek küfür ve isyan ile ve seni vaadinde tekzip etmekle senin azamet, azameti kibriyana dokunan ve izzeti celaline dokunduran ve uluhiyetin haysiyetine ilişen ve şefkat-i rububiyetine müteessir eden ehli delale, dalalet ve ehli küfrü haşrın inkarında tasdik etmekten yüz bin derece mukaddessin ve hadsiz derece münezzeh ve âlisin. Böyle nihayetsiz bir zulümden, bir çirkinlikten senin nihayetsiz adaletini ve cemalini ve rahmetini takdis ediyorum. İsra suresi kırk üçüncü ayette bulunuyor ki Sübhanehu ve Teala amma yekulu uluven kebira, yani Allah onların söyledikleri şeylerden pek münezzehtir ve pek yücedir ayetini vücudumun bütün zerratı adedince söylemek istiyorum. Belki senin o sadık elçilerin ve o doğru dellal saltanatın hakkal yakin, aynel yakın, ilmel yakın suretinde senin uhrevi rahmet hazinelerine ve alemi bekada ihsanatın defterlerine ve dar-ı saadette tamamıyla zuhur eden güzel isimlerin harika güzel cilvelerine şehadet, işaret, beşaret ederler ve bütün hakikatlerin merci ve güneşi ve hamisi olan Hak isminin en büyük bir şua, bir hakikat-i ekberi haşiye olduğunu iman ederek senin ibadına ders veriyorlar. Ey Rabbül Enbiya ve Sıddıkîn! Bütün onlar senin mülkünde, senin emrin ve kudretiniyle, senin irade ve tedbiriniyle, senin ilmin ve hikmetiniyle musahhar ve muzaffaftırlar, muzaffaftırlar. Takdis, tekbir, tahmid, tehlil ile küre-i arzı bir zikir, hane-i azam, bu kainat bir mescid-i ekber hükmünde göstermişler. Ya Rabbi ve Ya Rabbi semavati vel eradin, ya Haliki ve ya Haliki kulli şey.
Gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla ve bütün mahlukatı, bütün keyfiyatıyla tesir eden kudretinin ve iradetinin ve hikmetin ve hakimiyetin ve rahmetin hakkı için nefsimi bana musahhar eyle. Ve matlubumu bana musahhar kıl. Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur'a musahhar yap ve bana ve ihvanıma imanın kamil ve hüsnü hatime ver. Hazreti Musa Aleyhisselam'a denizi ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a ateşi ve Hazreti Davud Aleyhisselam'a dağı, demiri ve Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a cinni ve insi ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a şems ve kameri tesir ettiğin gibi Risale-i Nur'a kalpleri ve akılları musahhar kıl ve beni ve Risale-i Nur talebeleri nefis ve şeytanın şerrinden ve kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle ve cennet-i firdevs'te mesut kıl. Amin, amin, amin. Üstad Hazretleri yine Bakara suresi otuz ikinci ayette belirtilen seni her türlü kusur ve noksanlıktan tenzih ederiz. Seni bize öğrettiğinden başka bizim bilgimiz yoktur. Şüphesiz alim, yani her şeyi hakkıyla bilen ve hakim, her şeyi hikmetle yapan ancak sensin ayetini sözlerinin sonuna eklemiş. Onun da Arapçası nasıl? <clears throat> Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve şöyle bir dua ile bitiriyor Yunus suresi onuncu ayetteki duanın meali. Duaları ise şu sözlerle sona erer. Ezelden ebede kadar her türlü hamd ve övgü, şükür ve minnet alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Evet, burada da aslında bir mesaj veriyor, bir hayat ideali. İmanlı, erdemli, faziletli bir insan olmak, o insanların oluşturduğu bir toplum haline gelmek. Diyor ki onların niyeti de böyledir. Umarım biz de aynı niyetle hayatımıza devam edebiliriz. Güzel bir manzara eşliğinde bunu bitirelim.